Merhaba sevgili öğrencilerim ve bu videolarla satranç öğrenmek isteyen çocuklar ve yetişkinler. Öncelikle her videomda söylediğim gibi e, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın ki abone olun ki yeni e, ekleyeceğimiz videolardan hemen haberdar olun ve izleyin. Günde en az bir video izleyerek daha önceden öğrenmiş olduğunuz satranç konularını, kurallarını tekrar etmiş olacaksınız. Ve ilk defa satranç öğrenenler de bu videolarla beraber tamamıyla satrancı öğrenmiş olacak. Hiç değilse temel kurallarını öğrenmiş olacak. Ee, ki ben derste nasıl anlatıyorsam burada da aynı şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir önceki dersimizde neler işlemiştik? Şahmatı işlemiştik ve notasyon bilgisinin temelini işlemiştik. O yüzden bundan sonraki derslerimde notasyonlu bir şekilde söyleyeceğim hamleleri. Siz de oradan yavaş yavaş takip edin. Notasyon hemen anlaşılacak bir şey değildir. Bu arada okuma yazması olmayıp da bu e, dersleri izleyen varsa notasyonları unutsun. Hiç o okuma yazma bilmediği için notasyonla alakalı e, kuralları öğrenmesine şimdilik gerek yok. Bugünkü dersimizin konusu pat ve kural dışı hamleler. Pat'tan öncelikle başlayalım. Bir şahmat var, bir de pat var. Şahmat oyunu kazanmak demek. Yani şahmat yapan sporcu bir puan alır, rakibi sıfır puan alır. Fakat pat olursa oyun beraber olur ve yarım puan bir tarafa, yarım puan da bir tarafa verilir. Pat bazen bizim için iyi bir şeydir, bazen kötü bir şeydir. Mesela şu anda beyazlar için pat iyi midir, kötü müdür? Beyazlar için kötüdür çünkü beyazlar üstün. Siyahlar için iyi midir? Evet, siyahlar için pat, beraberlik iyidir. Çünkü mağlup olup kaybedip sıfır puan almak yerine beraber olup yarım puan alması çok daha iyidir. Şimdi önce tabii ki tek vezirle nasıl mat yapılacağını ilerleyen videolarda anlatacağım. Fakat bugünkü konumuz pat olduğu için pat'ı anlatacağım bu videoda. Pat olayı şu şekilde. Önce pat hamlesini yapalım. Vezir şuraya gelsin ve vezirin hamlesinden sonra oyun pat oldu. Zaten aşağıda da gördüğümüz gibi vezir G altı hamlesinden sonra bir bölü iki, bir bölü iki. Ne demek bir bölü iki? Yarım demek. Yarım puan, yarım puan aldı. Siyahlar sıfır puan almak yerine yarım puan aldılar. Peki bu neden pat oldu? Onu açıklayacağım. Matın iki kuralı vardı. Şahmatın iki kuralı vardı. bir. Rakibin şahını tehdit edecektik ve rakibin şahı hiçbir şekilde bu tehditten kurtulamayacaktı. Neydi şah tehdidinden kurtulmanın yolları? Bir, kaçmak. iki, arasına bir taş koymak. Üç, şah çeken taşı yemek. Bu üç yolu da uygulayamayacak ve biz şahı, şahı rakip şahı tehdit edip onun hiçbir şekilde kurtulamamasını sağlarsak şahmat yapmış olacaktık. Fakat patla şahmatı En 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 önemli ayıran nokta şudur. Şah çekiş hamlesidir. Dikkat edin. Vezir şu anda şah çekiyor mu? Yani şahı tehdit ediyor mu rakip şahı? Hayır. Rakip şahı tehdit etmiyor. Çok önemli. Demek ki patın birinci kuralı rakip şahı tehdit etmemişsek birinci kural bu. Rakip şahı tehdit etmemek. İkinci kural. Acaba siyah şah bir yere gidebiliyor mu? Siyah şah nereye gidecek? Yana gidemez değil mi? Yani G sekiz karesine hareket edemez. Çünkü vezir orayı tutuyor. G yedi karesine yani çapraza da hareket edemez. Vezir orayı tutuyor. Bir aşağıya yani H yedi, H yedi karesine de hareket edemez siyah, siyah şah. Çünkü vezirin göbeğinde hem kale vardı hem fil vardı. O yüzden hem önü arkayı yanları hem de çaprazları vezir tutabiliyordu değil mi? O yüzden vezirin çaprazına da gidemez şah ve şah hamlesiz kaldı. Şah da çekilmiyor. Eğer şah çekilmiş olsaydı mat olacaktı. Ama şah çekilmemiş ki. O yüzden buna mat demiyoruz, pat diyoruz. Bir de şu anda siyahların şahtan başka oynayabilecek bir taşı olsaydı acaba pat olur muydu? Hemen bakalım. Hemen bir tane oraya taş konduralım. Mesela fil koyalım bir tane. Şöyle fil koyalım. Tamam diyelim. Şu anda pat oldu mu acaba? Hamle sırası siyahlarda. Hayır, pat olmadı değil mi? Çünkü fil oynayabiliyor. Siyahlar hamlesiz kalmadı. Yani patı şöyle düşünebiliriz. Şah hiçbir yere gidemeyecek. Rakibin şahı hiçbir yere gidemeyecek. Ve rakip hiçbir hamle yapamayacak. Hamlesiz kalacak. Ve biz de şah çekmemiş olacağız. Bu durumda oyun pat olur. Şu anda oyun tamamıyla pat olmuş durumda. Peki size bir soru sorayım bakalım. Şimdi burada fil olmasaydı ve bir tane piyon olsaydı ve bu piyonun önünde de bir tane beyaz piyon olsaydı, hamle sırası siyahlarda olsaydı acaba şimdi pat mıydı değil miydi? Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim rakip şah çekmiş mi? Biz siyahız öyle düşünelim. Rakibimiz de beyaz olsun. Rakibimiz beyaz vezirle şah çekmiş mi? Hayır, şah çekmemiş. Peki siyah şah bir yere kımıldayabiliyor mu? Hayır, hiçbir yere kımıldayamıyor. E öğretmenim ama şahtan başka oynayabilecek bir taşımız var. Hayır, yok. Siyah piyon oynayamaz ki. Siyah piyon biliyorsunuz, siyah piyonlar bu tahta düzenine göre aşağı doğru gitmesi lazım. Beyaz piyonlar yukarı doğru gitmesi lazım. E siyah piyon aşağı doğru gidecek ama önünde engel var değil mi? Başka bir piyon var. Önü tıkalı. O yüzden siyah piyon hareket edemiyor. O yüzden siyahlar hamlesiz kalmışlar. Bu durumda yine pat olmuş oyun. Başka pat konumları da göstereyim ben size. Temizleyelim ekranı. Bir tane şuraya şah koyalım. Bir tane siyah şah koyalım. Bir tane de siyah vezir koyalım. Hamle sırası siyahlarda olsun. Siyah vezir bir hata yapıp nereye oynarsa acaba oyun pat yani berabere olur. Videoyu durdurup cevabınızı verebilirsiniz. Notasyonlu bir şekilde yorum olarak aşağıya da yazabilirsiniz.
Durdurduğunuzu farz ediyorum. Ben hemen cevabı vereceğim. Siyahlar eğer veziri H altı karesine oynarsa oyun pat olmuştur. Çünkü beyaz şah sağa gidemez değil mi? H sekiz karesine gidemez, vezir tutuyor. H yedi karesine yani sağ çapraza gidemez, yine vezir tutuyor. Şah G yedi karesine yani bir aşağıya kareye gidemez. Çünkü hem vezir tutuyor hem de şah şahı sevmez. Şah F yedi karesine yani sol çapraza da gidemez. Çünkü şah şahı sevmez. Şah F sekiz karesine yani sol yanına da gidemez. Çünkü vezir çaprazdan tutuyor. Beyaz şah hiçbir yere hareket edemiyor. İyi de acaba biz siyahlar olarak şah çekiyor muyuz? Yani rakibin şahını, beyaz şahı tehdit ediyor muyuz? Hayır, tehdit de etmiyoruz. O zaman mat olmamış. Peki beyazların oynayabileceği başka bir taş var mı acaba tahtada? Hayır, beyazların oynayabileceği bir taş da yok. Yani beyazlar tamamıyla hamlesiz kalmış. Rakibi de, raki, rakibi de şah tehdidi yapmıyor. Bu yüzden şah mat da olmamış. Pat olmuş. Oyun berabere bitmiş. Peki bu beyazlar için sevindirici bir haber mi? Çok sevindirici. Siyahlar için üzücü bir haber mi? Çok üzücü bir haber. Bu şekilde oyun berabere bitmiş. Pata dikkat etmemiz lazım. Özellikle heyecanlanmadan düzgün bir şekilde oynamamız lazım ki pat olmadan mat yapabilelim. Eğer gerideysek de <coughs> pardon <coughs> gerideysek de pat konumu oluşturabilmek için ve hiç değilse oyunu beraberliğe getirebilmek için bazı hamleler yapabiliriz. Şöyle bir pozisyon daha kuralım. En çok görülen pat türlerinden bir tanesine daha geçelim. Şurada bir tane beyaz kale olsun bu sefer. Hamle sırası beyazlarda olsun. Evet, beyaz kale nereye oynarsa acaba oyun pat olur? Bakalım, tabii ki biz pat şu anda beyazlar için iyi bir şey değil. Sadece o, e, konuyu kavramış mıyız? O yüzden soruyorum bunu. Nereye oynarsak acaba pat olur? Videoyu durdurup cevabınızı verebilirsiniz. Daha sonra da yorum kısmına yazabilirsiniz. Fakat ben cevabımı vereceğim. Kale G yedi hamlesi yaparsak gördüğümüz gibi şah çekmiyoruz rakibe. Çünkü kale çaprazına ateş etmez. Kale çapraz gitmez. O yüzden çaprazındaki taşı tehdit de edemez. O yüzden siyahların şahını tehdit etmiyor kale. Birinci kural neydi zaten? Şah tehdit altında olmamalıydı. Patın birinci kuralı. İkinci kural, şah bir yere gidebiliyor mu? Bir sola, yana yani G sekiz karesine giderse kalenin tehdidiyle karşılaşır, gidemez. Bir tane aşağı kareye gitse yani şah H yedi karesine giderse yine kalenin tehdidi var, gidemez. Peki acaba şah G yedi karesinde kaleyi yiyebilir mi? Alabilir mi o kaleyi? Hayır, alamaz çünkü F altı karesindeki beyaz şah kaleyi koruyor. Şah şahı sevmez, o yüzden kaleyi de yemez. Siyahların oynayacak başka taşı var mı? Ben göremiyorum. Siyahların oynayacak başka taşı da yok. O zaman oyun ne oldu? Tabii ki de pat oldu. İşte pat böyle. Pat dediğim gibi önde olan oyuncu için kötü bir haberdir. Geride olan oyuncu için gayet güzel bir haberdir. Pat ne demektir? Berabere demektir. Bu konuyu da bu şekilde tamamlamış olalım ve gelelim kural dışı hamlelere. Kural dışı hamleler şöyle hemen En basitinden başlayalım. Temizleyelim. Şahı koyalım. Diğer şahı koyalım ve şuraya kale koyalım. Fil koyalım, at koyalım, piyon koyalım, vezir koyalım. Hamle de beyaz diye. Dikkat! C dört karesinde yer alan kare, kaleyi hepimiz görüyoruz. Kale nasıl gider? Öne arkaya yanlara istediği kadar gidebilir değil mi? Eğer ben kaleyi çapraz oynarsam ne olur? Kural dışı hamle yapmış olurum. Yani taşları yanlış oynarsak kural dışı hamle yapmış oluruz. Fil çapraz gider değil mi? İstediği kadar çapraza gider. Neydi? Filler şişman hayvanlardı. Şişman olduğu için bacakları da şişmandı. O yüzden düz yürüyemiyorlardı. Yamuk yumuk çapraz çapraz yürüyorlardı. Fakat fil çapraz gitmesine rağmen ben fili düz oynatırsam ne olur? Kural dışı hamle yapmış olurum. At nasıl gidiyordu? İki düz bir yan zıplıyordu. Değil mi? Atı ben çapraz oynarsam ya da düz oynarsam ne olur? Yine kural dışı yapmış olurum. Piyon bir kare düz gidiyordu. Sadece yuvasından çıkarken iki kare gidebiliyordu. Ve çapraz yiyordu değil mi? Eğer ben piyonla çapraz gidersem kural dışı olur. Çünkü çapraz gitmez, çapraz yer. Yani çaprazında piyon, piyonun çaprazında bir yemek yoksa piyon çapraz gitmez değil mi? Bu şekilde ya da piyonla üç adım hamle yaparsam piyon hiçbir şekilde üç adım gidemez. Ya da piyonlar geri gidebilir mi? Ne demiştik önceki derslerimizde? Satrançta geri dönemeyen tek bir taş vardır. O da nedir? Piyondur. Vezir öne arkaya yanlara ve çaprazlara istediği kadar gidebiliyordu. Peki vezir iki düz bir yan gidebiliyor muydu? Hayır, o attı değil mi? Eğer ben vezirle iki düz bir yan oynarsam yine kural dışı hamle yapmış olurum. Ya da şöyle düşünelim. Bütün taşların üzerinden atlayabilen taş hangisiydi? Attı değil mi? Kale taşların üstünden atlayabilir mi? Hayır. Kendi taşının üzerinden ya da rakibin taşının üzerinden kale, fil, vezir bunlar atlayamazlar değil mi? Atlayamadıkları için de eğer ben bir kaleyle başka bir taşın üzerinden atlarsam yine kural dışı hamle yapmış olurum. İşte kural dışı hamleler bunlar. Aynı şöyle düşünelim. Futbol elle mi oynanır ayakla mı? Tabii ki de futbol kaleciler hariç ayakla oynanan bir spordur. Ya da basketbol elle oynanan bir spordur ve futbolun da basketbolun da bir sürü kendine göre kuralları vardır. Mesela futbolda ceza sahası içerisi dediğimiz bir kare var değil mi? Orada eğer ben topu elime alırsam futbolcu olarak ne olur? E bunun bir cezası olur değil mi? Hakem bana sarı kart ya da kırmızı kart gösterir, oyundan atabilir, penaltı olabilir ya da serbest vuruş olabilir değil mi? Bunun illaki bir cezası olur. Yani her oyunda bu kural geçerlidir. Eğer sen bir oyunun kuralını bozarsan, bir oyunun kuralına aykırı hareket edersen bunun illaki bir cezası olur. Satrançta da var. Eğer rakibiniz kural dışı hamle yaptıysa hemen Hemen turnuvadaysanız rakibinizin saatine basmasını bekleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki Allah Allah, saat de neymiş ya? Satrançta saat denilen bir şey mi var? Evet. Google'a yazarak satranç saatinin nasıl bir şeye benzediğine bakabilirsiniz. Satranç saati nedir? Her oyuncu hamle yaptıktan sonra saatine basmak zorundadır. Saatine basmazsa hamle yapmış sayılmaz. O yüzden rakibinizin kural dışı hamle yaptığını düşünüyorsanız kural dışı hamlesini yaptıktan sonra hemen heyecanlanıp hakemi çağırmayın. Saate basmasını bekleyin. Çünkü saate basmazsa kural dışı hamle yapmış sayılmıyor. Hamlesini geri alıp kurallı bir hamle yapıp oyuna devam edebilir. Bekleyeceksiniz. Sakince saate basmasını bekleyeceksiniz. Saate basar basmaz hemen hakemi çağıracaksınız. Hakem gelecek. Hakeme ne anlatacaksınız? Dün akşam ne yediğini falan mı soracaksınız? Ya da kaç çocuğu var onu mu soracaksınız? Hayır. Diyeceksiniz ki rakibim kural dışı hamle yaptı, kaleyi çapraz oynadı ya da piyonu geri oynadı diyeceksiniz. Kural dışı hamlesini hakeme anlatacaksınız. Hakem hemen hamleyi geri alacak öncelikle ve diyecek ki sana bir tane ceza veriyorum. Kural dışı bir cezası veriyorum. Eğer rakibiniz ikinci kural dışı yaparsa oyunu siz kazanacaksınız. İster önde olun, ister geride olun, ister şahmat yapın, ister pat yapın, ne olursa olsun. O ana oyun biter. İki kural dışı yapan oyunu kaybeder çocuklar turnuvalarda. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Peki şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Ya öğretmenim rakip kural dışı hamle yaptı ama bir türlü saatine basmıyor. Zorla kolundan tutup saatine mi bastıracağız? Hayır tabii ki. Onu uyaracağız ama çaktırmadan uyaracağız tabii. Çünkü bu satrancın cilvesidir. Turnuvadayız sonuçta, bir yarış içerisindeyiz ve satrancı kim iyi öğrendiyse onun kazanması gerekir. Adaletli olması için turnuvanın. O yüzden tabii ki bazen çok iyi bilenler kaybedebiliyor. Onlar da tecrübe meselesi. İlerleyen zamanlarda daha iyi anlarsınız zaten bunları. Diyelim ki rakibiniz kural dışı hamle yaptı. Saate basmasını bekliyorsunuz ama bir türlü saate basmıyor. Ne yapacaksınız? Çaktırmadan uyarabilirsiniz. Arkadaşım süren bitiyor, haydi saate bas ya da saate basmayı unuttun diye ona bir söz söylersiniz ve o saatine basabilir. Ama tabii ki de şöyle bir şey <laughs> söylemeyin. Arkadaşım hadi saatine bas da ben hakemi çağırayım çünkü sen kural dışı hamle yaptın derseniz saatine basmaz ki. Hemen hamlesini geri alır ve oyununa kaldığı yerden devam eder. Kural dışı cezası yememiş olur. Peki başka kural dışılar var mı? Tabii ki var. İlerleyen zamanlarda anlatacağım. Mesela şu an rok'u anlatmadığım için rok'la alakalı kural dışıları da anlatmıyorum. Mesela başka bir kural dışı göstereyim ben size. Hamle siyahta. Siyahlar gelmiş, şöyle oynamış ve şahı tehdit etmiş. Ne demiştik? Eğer birisi bizim şahımızı tehdit ettiyse bu şah tehdidinden kurtulmak zorundayız. Şahımızı güvenli karelere oynamak zorundayız. Şahımızı hep güvende tutmak zorundayız. Eğer şahımızı güvende tutmazsak kural dışı hamle yapmış oluruz. Şu anda şah e, yukarıya C altı karesine, aşağıya C dört karesine, çaprazlara D altı, B altı, B dört ve D dört karelerine gidebiliyor. Peki D beş karesine gidebilir mi şah?
Ya da B beş karesine? Hayır. Çünkü kale oralara da ateş ediyor. Eğer ben şahı D beş karesine oynarsam kural dışı yapmış olurum. Ya da B beş karesine oynarsam kural dışı yapmış olurum. Değil mi? Ya da beyazların bir tane daha taşının olduğunu düşünelim. Şurada mesela B bir karesine bir taşının olduğunu düşünelim. O taşı oynarsa, yani şah tehdit edilmesine rağmen başka bir taşı oynarsa yine kural dışı hamle yapmış olur. Ve rakibi saate basmanızı beklerse de kural dışı cezası yersiniz. İkinci kural dışı da yerseniz oyunu kaybedersiniz. Çok tehlikelidir. Şahmat olmadan oyunu kaybetmek çok çok acıdır, çok tatsızdır. O yüzden size tavsiyem çok dikkatli ve düşünerek hamlelerinizi yaparsanız kural dışı cezası yemeden maçı tamamlayabilirsiniz. Yine diğer satranç derslerinden bir şeyden bahsetmiştim ben ve demiştim ki şah şahı sevmez çocuklar, değil mi? Şah şahı sevmez demiştim. Mesela hamle beyazda şu anda beyaz şah C beş karesine, D beş karesine ya da E beş karesine giderse, yani rakibinin şahına yaklaşıp bir hamle yaparsa şah şahı sevmez kuralından dolayı yine kural dışı hamle yapmış olur ve birinci uyarıyı alır. İkinci uyarıyı alırsa da oyunu kaybeder. Çok tehlikelidir. O yüzden ne diyoruz? Her zaman için çok dikkatli bir şekilde hamlelerimizi yapmamız lazım. Bu şekilde daha uzatılabilir. Mesela neler neler söyledik daha önceden. Yani daha önceden anlattığım tüm kurallar, tüm kurallar, bütün kurallara karşı yanlış bir hamle yaparsanız kural dışı cezasıyla muhatap olursunuz. Çok tehlikelidir. O yüzden kuralları iyi bilmek lazım. Kuralları iyi bilip ona göre hareket etmek lazım. Tekrar edelim mi? Haydi tekrar edelim. Kural dışı yaptığını düşünüyorsanız rakibinizin ne yapacaksınız? Hadi siz söyleyin. Önce ne yapacağız? Hakem mi çağıracağız? Hayır, hemen hakemi çağırmıyoruz. Sabır biraz, değil mi? Rakibin saate basmasını bekleyeceğiz. Eğer rakip saate bastıysa hakemi çağır. Sıkıntı yok. Ama rakip saate basmadıysa ne yapacağız? Düzgün bir şekilde rakibimizi uyaracağız. Diyeceğiz ki arkadaşım süren bitiyor. Saatine bas. Ve rakip saate bastığı zaman hemen hakemi çağıracağız. Hakeme diyeceğiz ki arkadaşım kural dışı hamle yaptı. Hakem süreyi önce bir durduracak, sakinleştirecek sizi. Hiç heyecanlanmayın, kaçmıyor değil mi? Sakin sakin, heyecanlanmadan anlatın hakeme derdinizi. Hakem diyecek ki evet sen kural dışı yapmışsın diyecek rakibinize ve ona bir tane kural dışı bir cezası verecek. Rakibiniz ikinci kural dışıyı alırsa oyunu siz kazandınız. Tebrikler. İşte çocuklar turnuvalarda çok rastlıyoruz. Özellikle küçük sporcular çok fazla kural dışı yapıyor. Ama şunu unutmayın. Şu anda dünya satranç şampiyonu olan Magnus Carlsen bile turnuvalarda kural dışı hamle yaptı. Kesinlikle yaptı. YouTube'dan hatta videosuna ulaşabilirsiniz. Magnus Carlsen kural dışı hamle şeklinde yazdığınız zaman bir tane kural dışı hamle yaptığını ben başka bilmiyorum. Bir tane biliyorum. Belki yapmıştır başka. Ama şampiyonlar da kural dışı hamle yapabiliyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Yani yapabilirsiniz. Hiç üzülmek yok. Bu ders de bu şekilde bitsin. Bir sonraki dersimizde artık ne yapalım? Roku anlatalım değil mi? Artık roku anlatalım. Bir sonraki derste roku anlatacağım. Roku anlattıktan sonra da temel matlara geçeceğiz. Çoban matı, Bilmeyenlerin çok merak ettiği çoban matını anlatacağım. Tek vezirle nasıl mat yapılır? Tek kaleyle nasıl mat yapılır? Bu merdiven matı nedir? Değil mi? Merdiven matını anlatacağım ve bir sürü bu şekilde matları işledikten sonra piyon terfiyle de devam edeceğiz. Ama bir sonraki dersimizin konusu rok olacak. Bir sonraki derse kadar kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.